Gözde Hanım, ben asistanlarımı buraya almak istiyorum. Benim için bir şey hazırlamışlar, bizim için hatta.
Aa, gelin çocuklar, ne hazırladılar asistanların?
Evet, 11. birinciliğimizi kutluyoruz şu an.
Kendi kendilerine ses getirmeye çalışıyorlar.
Son birincilikleri olacak haberleri yok.
Madem öyle sen gidince asistanların orada kutlasalardı. Kendi kendine burada niye kutlama yaptırıyorsun?
Ben herkesin görmesini istedim.
O kadar egolusun işte.
Yine mi kıskandın?
Mutluluğumuzu,
Özlem'in egosunu
Yine mi
başarımızı.
patlattılar az önce.
kıskandın?
Evet kıskandık.
Kıskanırsın tabii ki de.
Ha, senin neyini kıskanacağız be?
Özlem'in Özlem gibi güzel asistanı.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl bilirsin Özlem'i?
Çok hırslı, çok başarılı. Örnek alıyorum kendisini.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
3 yıldır beraberiz. Daha önceden de tanıyorum. Kuaförde tanıştık. Önce modelliğini yapmakla başladım. Ondan sonra makyözlüğü vesaire öğretti. Hep yanında, sürekli yanındayım. Sürekli yardımcı oluyorum.
En asistanın, en az sağ kolun ismi neydi?
Yağmur.
Yağmur mu? 3 yıldır sağ kolun Yağmur.
3 kişiler Yağmur, Sergen ve Batuhan var. Batuhan gelemedi.
Apo'ya bak, Apo'nun suratına bak.
Apo fena şu anda.
Özlem Kurt'tan öğrendiğin en temel, en önemli şey ne Yağmur?
Ego.
Özgüven, başarı ve pes etmemek.
Peki sen de bir gün buraya yarışmacı olarak gelmek ister misin?
Ben buraya gelirsem...
Apo'ya git.
Ne?
Aklını al bence.
Kız özgüvensiz özgüvensiz konuşma. Tavana bakma benimle konuşurken. Göz göze gel. Hı.
Önce üslubuna dikkat et.
Evet. Ay ben Özlem'den öğrendim bu üslubu ya.
Hayır canım, sen önce benimle konuşuyorsun.
Evet.
Bak yamulur o.
Hayır, düzgün konuşmanı istiyorum.
Birinin karşısında ezildiği zaman sesler çıkarmaya başlar, bir de pembeleşir.
Ben Özlem Kurt.
Aha, öyle işte ağzı burnu bir yere kayar.
İsminiz neydi hatırlayamadım öncelikle.
Boş ver, ismi öğrenmesen de olur. Senin gereksiz.
Okey, no problem.
Bilmiyor zaten kimse, sorma.
Şöyle söyleyeyim sadece.
Ya seni kim getirdi buraya ya? Önce karşımızda düzgün bir şekilde konuşmayı ve durmayı öğren.
Daha duruşun yok, gelmiş bize boş konuşma yapma burada.
Özlem, bir şey soracağım. Senin birinciliğin de bu kadar olur. Sadece kendi asistanlarına bir tek kutlattırırsın. Sen emin misin asistan olduğuna? Bir tek kendi asistanlarına kutlatabiliyorsun birinciliğini.
İyi, iyiydi bu.
Benim birinciliğimi herkes kutluyor.
Sen kime kutlatabiliyorsun?
Sen olmadın ki.
Sen kime kutlatabiliyorsun?
Bir saniye, bir saniye.
Pardon.
Sen oldun mu birinci Canan?
O duyguyu tattın mı?
Geldiğime göre artık olacağım Özlem.
Tattın mı? Tat, ben sana bunu patlatacağım. Tat önce.
Peki arkadaşlar, daha kritikler başlamadı, değerlendirmeler başlamadı. Önce bugün ortaya nasıl elçiler çıkardınız onları görelim. Misafirlerimize hoşça kalın diyelim.
Teşekkür ediyorum.
O resim ne? Kendini oraya mı bastırttın bir de?
Görüşmek üzere. Ay kendime gel canım.
Azıcık yaratıcı ol. O resim ne öyle?
Amma kıskan.
Kıskanma, senin de olur.
Özlem de haklı. Asistanlarını getirmiş. Yolda yürüyemiyor. Haliyle yanında birilerini getirmek istemiş. Haklı abla. Ama bir günlük eşinden dostundan birilerini istemiş getirmiş şuraya. Yazık. Üzülüyorum kız Özlem sana da gerçekten. Asistanların maaşını ben ödeyeyim.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.